Geçen bölüm yakalandığı için hapishanede dergi okuyan Scorpio'yu görüyoruz. Örümcek Adam o sırada pencerenin dışında baş aşağı atılı durmakta ve aynı zamanda onu korkutmaya da çalışmakta. Örümcek Adam onu Clam'ın peşinden gitmesi için kimi tuttuğunu bilmek istiyor ve Scorpio konuşmayı reddediyor. Örümcek Adam ona işkence etmekle tehdit ediyor. Ancak hala konuşmayacağını söylerken Kara Kedi o sırada kedilerden Anılar şarkısını mırıldanmaya başlıyor. Ve Scorpio endişe içinde hemen konuşmaya başlıyor. Kara Kedi'nin örümcek adamdan daha korkulur biri olacağını düşünmemiştim açıkçası. Scorpio Ortega'lar yaptı. Bu arada Ortega'lar Clam tarafından ziyaret ediliyor. Bu bölge savaşı kontrolden çıkmadan önce konuşmak istiyor gibi. İşlerinden birinin karısı odaya girdiğinde bir bebek tutmaktadır. Clam daha sonra odadaki insanları aşırı dozdan ölmelerini sağlayacak bir şey yapar. Ancak sonrasında bu kadar aşırı dozun çok şüpheli gözükmesinden endişelendiği için adamlarına katliam yaratmalarını emreder. Daha sonra Örümcek Adam ve Kara Kedi olay yerine vardıklarında buldukları tek şey yerde duran ağlayan bir küçük bebek. Diğer herkes ölmüştür ve katledildikleri bellidir. Örümcek Adam ve Felicia, Felicia'nın dairesine geri dönerler. Orada durum hakkında konuşurlar. O kadar çok insan ölmüştür ki bu durum dehşet vericidir. Peter en azından bebeğin hala hayatta olduğundan bahseder. Felicia, Peter'ın en sevdiği yönünü hatırlar. Peter hala umut bulabilmektedir. Sonrasında Clam'a küçük bir ziyarette bulunmaya karar verirler. Clam, kulesinde bir kadeh şarap içerken bir yandan da dışarıdaki şimşeklere bakmaktadır. Bir şimşek. Pat ve Kara Kedi ile Örümcek Adam aniden önünde belirir. Bu durum Clam'ı şaşırtır. Bir parlama daha ve puf. Felicia bu durumdan pek haz almamıştır ve Peter Felicia'yı hayal kırıklığına uğratmıştır. Çünkü Peter'ın adamı korkutmaktan çok daha fazlasını yapmasını beklemiştir. Örümcek Adam bir şey yapmadan önce daha fazla kanıta ihtiyaçları olduğunu savunur. Bir kanunsuz olma yasaların dışında hareket etme demektir. Dava açmak için ise elbette zaman yoktur. Biraz daha tartışırlar ve Örümcek Adam Kara Kedi'yi durdurmaya çalıştığında tartışma bir anda kavgaya dönüşür. Kara Kedi Örümcek Adamı oyuna getirir ve sonuç olarak Örümcek Adam kendi ağlarıyla örülür. Ve Felicia'nın Clam'a gittiğini görmekten başka hiçbir şey yapamaz. Garrison Clam'ın yatak odası suitinde yumuşak bir hollama sesi duyulur. Felicia gizlice odaya girer, sürünerek yatağa gider ve çarşafları çeker. Ancak hollama sesi çıkaran bir kayıt çalar bulur. Clam arkasındadır ve ona bir bardak brandy ikram eder. Felicia reddeder ve ona Alberto Ortega'yı sorar. Clam, Felicia'yı kandırmaya çalışmanın faydasız olduğunu fark eder. Bu yüzden ona operasyonunu anlatır. Clam'ın küçük miktarlarda sıvı ışınlayabildiği ortaya çıkar. Kendisi düşük seviye bir ışınlayıcıdır ve bunu yapabildiğini annesinin ölmesini dilediğinde öğrenmiştir. Kazara Gargara'yı annesinin kalbine doğru ışınlamıştır ve o zamandan beri bu numarayı geliştirip uyuşturucu dağıtmaya başlamıştır. Zenginler ve ünlüler kendilerini şımartmak istiyor.
Ama kollarında iz kalmalarını istemiyorlar. Bunu Felicia'ya anlatırken biraz madde pişirir ve sonra damarlarını ışınlar. Felicia yere düşerken Klum'un Bay Brownstone olduğu ortaya çıkar. Örümcek Adam'ın aslında şu ana kadar gelmesi lazımken Felicia'nın kalbini yirmi kez durduracak kadar çok eroin sıvısı vardır. Ryker Adası'nda. Felicia hapistedir. Neden mi? Garrison Klum'u öldürdüğü için. Anlaşılan o ki uyuşturucu etkisindeyken onu katletmiş ve kostümün durumuna bakılırsa cinsel saldırı kanıtı var. Ama tutuklandıktan sonra Felicia cinsel saldırı testini reddeder. Ona öyle bir durum olmadığını ve onunla konuşan adama kendisini temize çıkarmasını söyler. Ardından adam giderken Felicia adını sorar. Adam ise adını Matt, Matt Murdock olduğunu söyler. Nelson ve Murdock ofisindeyiz. Gazeteciler Matt'e Daredevil hakkında sorular sormak için ofis dışındadır. Peter Matt'in ofisinde beklemektedir. Matt, Peter'a kalp atışlarına dayanarak Felicia'nın suçsuz olduğunu söyler. En azından Matt öyle düşünüyor. Ama en büyük sorun Klum'un ona tecavüz etmediğini ısrar etmesi. Bu savunması için kötü bir durum ve ağır bir inkar içinde olabilir. Peter Felicia'yı hapishaneden kaçırmak istediğini söyler. Ama Matt göze batmamanın en iyisi olduğunu açıklar. Peter Matt'in söylediklerini pek dinlemez. Felicia'yı yakalamak ister ve Matt'in de bu konuda yardım etmesini ister. Bu konuda tartışırlar ve sonunda Matt Peter'a yardım etmeyi kabul eder. Rikers, hücre bloğu. Hem Örümcek Adam hem de Daredevil içeri girmeyi başarır. İçerisi çok sessizdir. Gardiyanlar yerde yatıyor ve Felicia hücresinin dışında. Klum'un büyük domuzu Francis tarafından tutuluyor. Örümcek Adam Felicia'ya yardım etmek isterken Daredevil ona bir anda saldırıyor. Francis onları kendi gücü sayesinde birbirleriyle dövüştürmekte. Felicia ağlamaya başlar ve Francis'ten onları başka bir yere götürmesini ister. O da Felicia'nın isteğini çevirmez ve götürür. Daredevil Örümcek Adam'a Francis'in bir ışınlayıcı olup olmadığını sorar. Örümcek Adam ise hayır, daha kötüsü diyerek telekinetik olduğunu söyler. Umarım bu bölüm hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde ne olacağını ben de bilmiyorum. Çünkü ben de okuyup hazırlıyorum. <laughs> Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.